Ustamız buradaydı zaten. Bundan sonra da yapacağız. Zaten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de mesai arkadaşım.
En işlek caddesi. Burası ağaçların ve çınar ağaçlarının olduğu bir cadde burası. Bir de Aksel Caddemiz var. Bu cadde üzerinde %70'e yakın binamız yıkım kararı verildi. Binamız da yıkım yapılırken hasar aldı. Yıkılması gerekiyor aslında. Diğer tarafta müteahhit hatasından dolayı yıkım gerçekleşmiş. Tabii bu tip binalar çok fazla.
Çok böyle kar vardı.
Evet.
Evet. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Ben hep buradayım.
Depremden önce de
Hep buradayım. Hep buradayım.
İnşallah etkilenme olmadı ailede depremle alakalı.
Var canım, orada ilerideki 12 daireli 3 dükkanımız var. Orada 3 tane direklerde sıkıntı var. Hasar verdiler. Zaten sigortalı kaskolu çoğu. Arabayı yaptırıyoruz, evleri de yaptırıyorduk. İnşallah karşılar.
İnşallah.
Karşılarlar herhalde.
Hadi, görüşmek üzere.
Çok memnun oldum.
Yolunuz düşerse bekleriz.
Ayağınıza sağlık. Tekrar herkese çok geçmiş olsun. Nasılsın? Başkanım iyisin. Ah başkanım, göremedim seni. Sağ ol.
Kaygısı.
Aynen. Gelecek kaygısı.
Ya korku çok büyük şu anda.
Tabii ekonomi de çok yavaşladı, değil mi?
Başkanım hoş geldiniz.
Yeni bir faydan falan da bahsediyorlar.
Baya baya işlerimiz %70'e yakın düştü.
Yakasını da bırakmıyorlar milletin. Şey oluyor.
Öyle başkanım, hoş geldiniz.
Evet, biz sıkıntıyı yerinde görelim.
Ya.
Hem ızdırabınızı
Aynen.
Ya başkanlarımız yanımızda, Allah razı olsun.
müşterekle paylaşalım diye.
Her zaman arkamızda duruyorlar.
Allah hiç eksikliklerini
Allah razı
Allah razı olsun.
göstermesin.
olsunlar.
Yani orada bir artçı depremin bile haberi olunca Turan Bey yola çıkıyor.
Evet.
Belediye Büyükşehir
Başkanımız aynen. Ahmet Başkanımız
Hemen hemen hemen
Başkanımızı arıyor.
belki.
geliyor Ahmet Bey.
Evet.
Belediye başkanımız bizi bilgisiz
Serkan Bey de öyle.
Yanımızdalar, Allah razı olsun.
bırakmıyor.
Yanımızdalar onlar da.
Allah hepsinden razı olsun.
Allah razı olsun. Aynen.
Benim de aklım fikrim buradaydı. Şimdi kalbimi de göstereyim diye geldim.
İnşallah hep beraber aşacağız bu günleri.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Özgür Bey de geldi.
Abi merhaba. Huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Yaşanan bütün sıkıntıları biliyoruz. O sıkıntıların aşılabilmesi için de atılması icap eden gerekli bütün adımları atıyor ve sizlere hizmetin gereğini yerine getirmeye çaba sarf ediyoruz.
Kiracılardan esirgenen yardımlardan başlayarak barınma imkanını yitirmiş vatandaşlarımızın durumlarını iyileştirmek, onun yanında bölgede çiftçilerimizin borçlarının ertelenmesi, kredi ve sigorta primleriyle ilgili yaşanan dertlerin aşılması için bütün hukuki düzenlemeleri temin edecek adımları atmak konusunda geri durmuyoruz. Öncelikle müsterih olmanızı istiyorum dedim. Balıkesir'in Sındırgısı'nı ben şahsen çok önemsiyorum. Buranın sahibi olduğu milli ve manevi değerlerin bize şevk ve ilham verdiği kanaatini taşıyorum. Buranın bütün dertlerinin çözülebilmesi noktasında sizin bir hemşeriniz olarak sizlerle birlikte omuz omuza vererek mücadelenize ortak olacağımı bilmenizi istiyorum. Tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Hüsnü kabulünüz, misafirperverliğiniz, kadir şinaslığınız için. Şimdi sorularınızı alalım. Bizim farkında olmadığımız bir takım dertler vardır. O dertleri de eğer biz şayet görememişsek buranın yaşayan akil insanları olarak bize hatırlatmanızı isterim. Teşekkür ediyorum.
Öncelikle hepinize saygılar sunuyorum. Tekrar geçmiş olsun. Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz. Şunu bir kere söyleyeyim. Şu anda en mağdur durumda olanların başında kiracılarımız geliyor. En son görüştüğümüzde Sayın Valimiz AFAD'ımızla birlikte bununla ilgili de bir çalışma olduğunu bana beyan ettiler. Biz de takip ediyoruz burada.
Bölgenin en büyük sıkıntılarından bir tanesi de ticaretin durma noktasına gelmesi ve burada yaşayan Sındırgılı hemşehrilerimizin maalesef göç etmek zorunda kalması. Yanı sıra hastanedeki sıkıntıları biliyoruz, onu meclis gündemine de getirdim ve Sağlık Bakanlığı'yla da temas halindeyiz. Hızlandırmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bu itibarla buradaki kiracı kardeşlerimizin hakkını, hukukunun korunabilmesi için, onların bölgede kalması için, göçün önüne geçebilmek için ve burada halkın yerinde hayatına devam edip ekonomiye katkı sağlamalarını temini için elimizden geleni yapacağız. Genel Başkanım adım adım takip ediyor. Bizden sürekli bilgi alıyor, talimat veriyor bölgeyle ilgili. Biz de konunun üzerindeyiz. Teşekkür ediyoruz.
Gün siyaset günü değil. Gün birlik beraberlik günü, Sındırgı'yı tekrar ayağa kaldırma günü. Sındırgımızın iki tane büyük caddesi var. Burada yıkılmalar gerçekleşti. %70'e yakın bu caddelerde esnafımız, vatandaşlarımız evsiz kaldı, iş yersiz kaldı. Tabii bir ilçede ticaret durduğu noktada Burada kent hayatından bahsetmek mümkün değil. Onun için bir an önce Sındırgımızın esnafımızı, çiftçimizi, vatandaşlarımızı, SGK borçlarını, Bağkur borçlarını, vergi borçlarını ve mümkünse kredi borçlarının özel bankalardan ve devlet bankalardan kredi borçlarının yapılandırılıp ileri tarihe ertelenmesi gerekiyor.